Belki de hiç duymadığınız veya pek bilmediğiniz bir gerçekten bahsetmek istiyorum. New York City bir zamanlar Hollanda'nın kontrolü altındaydı. Evet, yanlış duymadınız. Hollandalılar Manhattan ve civarını yirmi dört dolar karşılığında satın aldı ve burada New Amsterdam adında bir şehir kurdular. Bu ilginç hikayenin yanı sıra Amerika'nın yarısı da Fransa'ya aitti. Bugün bu olayları anlamak için tarihe yolculuk yapacağız. Videoya bin beğeni gelir mi? Pekala. bin altı yüz yirmi beş yılında Hollandalı bir iş adamının Manhattan adasına ulaştığı ve yerli halktan yirmi dört dolar karşılığında adayı satın aldığına yönelik bir efsane var. Bu anlaşmanın ardından adaya New Amsterdam adı verildi. Yeni Amsterdam on yedinci yüzyılda Kuzey Amerika'nın doğu kıyısında yer alan ve bugünkü New York City'nin bölgesini kapsayan Hollanda'nın sömürge topraklarıydı. Şehir, Hollandalıların Kuzey Amerika'daki ekonomik ve politik çıkarlarını ilerletmek amacıyla kurulmuştu. Düşünsenize, Amerika'nın günümüzdeki en büyük ve en güçlü şehri o zamanlar Hollandalılara aitti. Hollanda'nın ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu anlamak için New York'un bugünkü dünya ekonomisindeki payına bakalım. New York eyalet değil bir ülke olsaydı dünyanın en büyük ekonomisi listesinde ilk on beşin içinde yer alacaktı. Evet, burası şimdilerde olduğu gibi geçmişte de ekonomi için çok ama çok değerli bir coğrafyaydı. on yedinci yüzyılın başında Avrupa'nın büyük güçleri Kuzey Amerika kıtasına ilgi göstermeye başladı. Bu rekabet Henry Hudson'u bin altı yüz dokuz yılında New York körfezine getirdi. Hudson, Hollanda Doğu Hindistan şirketi adına seyahat ediyordu ve Hollanda için ekonomik fırsatlar arıyordu. Bölgeden getirdiği güzel haberler Avrupa'da büyük ilgi uyandırdı. Özellikle kürk bolluğu nedeniyle bölge kolonizasyon için ideal bir başlangıç noktası olarak görülüyordu. Bingo! Hollandalılar turnayı vurmuştu ve New York körfezinin stratejik konumu nedeniyle bölgeyi kolonileştirmeye başladılar. Yerliler tarafından Manhattan olarak adlandırılan ada aslen Kızılderililerin yaşadığı bir bölgeydi. Manhattan kelimesi Lenape dilinde Manhattan olarak geçer ve tepeli ada veya yay şeklindeki ada anlamına gelir. Kızılderililerin doğayla uyumlu ve iç içe yaşadıkları göz önüne alınınca bu ismin kökeni beni şaşırtmadı. Büyüyen kürk ticareti ile birlikte şehir de genişlemeye başlamıştı. Ancak Hollandalıların kontrolü altındaki koloni İngilizlerin de dikkatini çekiyordu. Hollanda ve İngiltere'nin deniz gücü ve sömürge topraklarında hakimiyet kurmak için çekişme yaşadıkları bu dönemde üç İngiliz-Hollanda Savaşı yaşandı. Elbette her iki tarafta stratejik ve ekonomik öneme sahip topraklarını korumak ve genişletmek istiyordu. Fakat İngiltere'nin askeri gücü ve deniz üstünlüğü Hollanda'nın burayı korumasını zorlaştırıyordu. Bu yüzden İngilizler şehri kolayca bombaladılar. İşte tam bu noktada Hollanda sıra dışı bir hamle yaparak bin altı yüz altmış yedi yılında yaşanan ikinci İngiliz-Hollanda Savaşı'nın sonunda Breda Antlaşması'nda bazı kararlar aldı. Bu anlaşma her iki ülkenin de sömürge topraklarını değiştirmelerine sebep oldu. Hollandalılar kolonilerini herhangi bir maddi tazminat istemeden satmaya hazırdı. Çünkü ticaret yolları için başka sömürgelerin önemi büyüktü.
Hollandalılar kürk ticaretinin yanı sıra Küçük Run Adası'na da odaklanmışlardı. Adanın stratejik önemi baharat ticaretinde iyi bir başlangıç noktası olarak görülüyordu ve bu fikir her iki tarafça kabul edildi. İngiltere, Hollanda'nın Kuzey Amerika'daki önemli yerleşim yeri olan New Amsterdam'ı resmi olarak ele geçirirken buna karşılık Güney Amerika'daki Surinam'ı ve diğer küçük topraklardan bazılarını Hollanda'ya devretti. Peki Hollanda neden New Amsterdam'ı bırakıp Surinam'ı tercih etti? Aslında o dönem için Surinam, Hollanda için büyük bir fırsattı. Çünkü bu bölge tarım açısından zengin ve Brezilya videomda anlattığım gibi şeker kamışı üretimi için elverişli topraklara sahipti. O dönemde şeker büyük talep gören yüksek değerlere sahip bir üründü ve bu yüzden Hollanda Surinam'da şeker üretimi sayesinde karlı bir ekonomi kurmayı hedefliyordu. Ama gel görelim ki günümüzde Surinam ve New York karşılaştırıldığında arada uçurumdan öte bir fark var. Bu durum oldukça tuhaf gibi görünse de elbette devletlerin çıkarlarını dönemi yorumlayarak anlamak gerekiyor. Bahsettiğim bu olayın üzerinden neredeyse dört yüz sene geçti. Hollandalılar New Amsterdam'ı elde tutmanın ne kadar önemli olacağını tahmin edemedi. Kanımca bu pek de kestirilebilir bir şey değildi. Sonuç olarak Breda Anlaşması sayesinde hem İngiltere hem de Hollanda stratejik ve ekonomik çıkarlarını gözeterek sömürge topraklarını değiştirdiler ve karlı taraf İngiltere oldu. İşte bu hikaye bu yüzden tarihin en ilginç toprak değişimlerinden birisi. İngilizler New Amsterdam'ı ele geçirdikten sonra buranın adını New York olarak değiştirdiler. Bu isim İngiltere'nin o dönemki yöneticisi olan York Dükü'ne ithafen verildi. İngilizler yıllar boyunca şehrin kontrolünü ellerinde bulundurdukları gibi aynı zamanda Kuzey Amerika'daki sömürge hakimiyetlerini de güçlendirdiler ve yayılmacı bir politika gerçekleştirdiler. Fakat bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz seksen üç yıllarına gelindiğinde insanlar Amerikan devrimine şahit oluyordu. bin yedi yüz seksen üçte Amerikan devriminin sona ermesi ve İngilizlerin Amerika'daki sömürge topraklarından çekilmesiyle şehir bağımsız Amerika Birleşik Devletleri'nin parçası oldu ve bin yedi yüz seksenli yıllarda kısa süreliğine de olsa A B D'nin başkenti olarak hizmet verdi. Tamam, şimdi işleri biraz daha karıştıralım. Bir zamanlar A B D'nin yarısının Fransızlara ait olduğunu biliyor muydun? Amerika Birleşik Devletleri tarihteki en iyi anlaşmalardan birini gerçekleştirerek Louisiana topraklarını satın aldı. Bu anlaşma neden mi bu kadar karlı? Gelin detaylara bakalım. Düşünün, bahsettiğim bu topraklar iki milyon kilometreden fazla bir alana sahipti. Yani bugünkü Fransa'nın neredeyse beş katı büyüklüğündeydi. Bölge Kanada'dan Meksika körfezine kadar uzanan devasa bir coğrafyaya ve bugünkü A B D'nin on beş eyaletini kaplayacak genişliğe sahipti.
İşte bu devasa topraklar sadece on beş milyonu el değiştirdi. Sadece diyorum çünkü bu satın alma işlemi tarihteki en ucuz arazi alımlarından birisi olarak kabul edilir. Nasıl oldu da Fransızlar kendi ülkelerinden kat be kat büyük olan bu topraklardan vazgeçti? Kuzey Amerika'nın kolonizasyon dönemi boyunca İngilizler çoğunlukla doğu kıyı bölgelerine yerleşmeyi tercih ederken Fransızlar Mississippi Vadisi boyunca ilerleyerek ülkenin iç kısımlarına yerleştiler ve buraya Fransa Kralı on dördüncü Louis'in adından esinlenerek Louisiana adını verdiler. Fransız yönetimi bin yedi yüz altmış ikiye kadar dirense de kürk ticareti için oldukça önemli olan Louisiana, on sekizinci yüzyılın ortalarında Fransa ve İngiltere arasında gerçekleşen yedi yıl savaşları sonucunda İngilizler ve İspanyollar arasında paylaşıldı. Bu savaş küresel çapta gerçekleşen ilk savaştı. Bir nevi Birinci Dünya Savaşı gibi bir şeydi. Savaş Kuzey ve Güney Amerika'nın yanı sıra Avrupa, Asya ve Afrika'nın belli başlı yerlerinde gerçekleşiyordu. Fransa ve İngiltere arasında yaşanan çatışmalar Kuzey Amerika'daki sömürge topraklarındaki hakimiyet yarışını da etkiledi. Savaşın sonunda Fransa, Kuzey Amerika'daki topraklarından bir bölümünü kaybetti. bin yedi yüz altmış üçte imzalanan Paris Antlaşması ile savaş sona erdi. Topraklar yeniden dağıtıldı. Bu antlaşmanın sonunda Fransa'nın Kuzey Amerika'daki topraklarının büyük bölümünde değişiklikler oldu. Daha ilginç olanı ise Fransızlar yedi yıl savaşları sırasında İspanya ile müttefik olarak savaştığı için İspanyollara borçlu durumdaydı. Bu nedenle Fransa, New Orleans şehri dahil olmak üzere Louisiana'nın batısındaki toprakları İspanya'ya devretmek zorunda kaldı. Ancak bu durum Kuzey Amerika'daki Fransızların sonunun geldiği anlamına gelmiyordu. Fransız devrimi sırasında yeniden kazanılan milli özgüven Napolyon'u ateşledi. bin sekiz yüze gelindiğinde Bonaparte verdikleri toprakları müttefikleri İspanya'dan geri aldı. Ancak hesaplara katılmayan bir gerçek vardı. Amerikan Bağımsızlık Savaşı sonucunda yeni bir güç olan Amerika Birleşik Devletleri bölgede yükseliş trendine geçmiş, yeşil yakıyordu. Amerikalılar Fransızların Louisiana topraklarını ele geçirmelerini istemiyor, bu yüzden diplomatik yollarla müzakere etmeye çalışıyorlardı. Öte yandan Bonaparte, Haiti devrimi ve İngiltere'nin deniz ablukası nedeniyle ekonomik zorluklarla karşı karşıya kaldı. Haliyle tüm bu ekonomik sıkıntılar Fransa'nın Kuzey Amerika'daki topraklarını korumak ve yönetmek için yeterli askeri güce sahip olmamasını da sağlıyordu. Louisiana üzerinde diretmek Fransa'nın sınırlı kaynaklarının yitmesine sebep oluyordu. Bu gibi nedenler Napolyon'un yeni dünyadaki maceralarından vazgeçmesine ve tamamen Avrupa'ya odaklanmasını sağladı. Bu yüzden buradaki toprakları elden çıkarmak mantıklıydı. A B D, Louisiana'yı satın alma konusunda ilgiliydi. Çünkü bu topraklar ülkenin batıya doğru genişlemesi ve ekonomik gücün artması açısından büyük bir fırsat sunuyordu. Ayrıca Mississippi Nehri ve New Orleans limanı Amerikan ticareti için stratejik öneme sahipti ve bu bölgelerin kontrolü Amerika'nın güney ve batı bölgelerini ekonomik olarak kalkındırabilirdi. bin sekiz yüz üçte A B D Başkanı Thomas Jefferson, Louisiana'yı satın almak için Fransız hükümetiyle müzakerelere başladı.
Bu devasa topraklar hektarının bir sente denk düştüğü kötü bir anlaşma ile on beş milyon dolara satıldı. Evet, Fransa Louisiana'yı çok ucuza Amerika'ya sattı. Çünkü az önce de söylediğim gibi Fransa'nın borçları çok büyüktü ve acil nakite ihtiyaçları vardı. Ayrıca Fransız hükümetinin Avrupa'da sürekli savaş halinde olması Amerika'daki Fransız topraklarının diğer Avrupa güçleri tarafından istila edilme riskini arttırıyordu. Yani bu da ya az paraya satacaksın ya da bedavaya elden çıkaracaksın anlamına geliyordu. Halk arasında bu tabire seve seve yaptı diyorlar. Bu nedenle Louisiana'yı Amerika Birleşik Devletleri'ne satmak Fransa'nın bu topraklardan para kazanmasının tek yoluydu. Aynı zamanda potansiyel istilalardan da korundular. Bölgenin A B D tarafından satın alınması tarihteki en büyük gayrimenkul işlemi olarak kabul edilir. Neymar'ın iki yüz yirmi iki milyon ettiği günümüzde bu satış gerçekleşmiş olsa bu topraklar için kim bilir ne kadar talep edilecekti. Bu arada bir dipnot. O zamanın on beş milyonu bugünün iki yüz elli milyon dolarına eşdeğermiş. Yani neredeyse bir Neymar. Günümüzde Louisiana eskisi kadar devasa topraklara sahip olmayan bir yerleşim yeri olsa da Amerika Birleşik Devletleri için önemli bir bölge. Burada doğalgaz ve petrol gibi enerji kaynakları var. Konuyu toplamak gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin parayla satın alınmış bir toprak bütünü olduğunu düşünüyorum. Size anlattığım bu toprakların dışında Rusya'dan Alaska'yı, İspanya'dan Florida'yı, Meksika'dan Utah, Arizona gibi bölgeleri satın aldılar. Bizim gibi köklü bir tarihleri yok ve şimdi de Danimarka'dan Greenland'ı istiyorlar. Küresel ısınma gerçek bir tehdit ve buzlar eridiğinde Alaska ve Greenland gibi yerlerin değerleri daha iyi anlaşılacak. Evet, bu tarz tarihi yolculuklar ve az bilinen şeylere ışık tutmak çok hoşuma gidiyor. Sizlerin isteği üzerine söz verdiğim gibi bu videoda New Amsterdam'dan New York'a ve Fransa'nın Amerika'daki topraklarına uzanan tarihi bir yolculuğa çıktık. Peki sen bu ilginç toprak değişimleri hakkında ne düşünüyorsun? Günümüz ekonomisinde bu topraklar ne kadar ederdi? Türkiye'de yapılmamış videolarla karşınıza çıkmak ve bu videoların sizlerde karşılık bulması beni gerçekten mutlu ediyor. İşte sizden aldığım bu güçle hedeflerime ve hayallerime doğru ilerliyorum. Yıl sonuna kadar elli hatta yüz bin abone olma yolunda beni yalnız bırakmayacağınızı düşünüyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu gibi küçük destekler benim için çok değerli. Buraya kadar beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.